Ungoliant, karanlığın özünden doğmuş, zamanın ve ışığın ötesinden gelen uğursuz bir varlıktı. Ne yıldızların ışığı ne de dünyanın güzelliği onun iştahını bastırabilirdi. O, her şeyi yutmak, her şeyi tüketmek isteyen bir boşluktu. Melkor'un gölgesiyle birleştiğinde, Valinor'un kutsal ağaçlarını emerek yaşayan ışığı sonsuz bir karanlığa dönüştürdü. Gövdesinden akan zehirli ağlar, umutla örülmüş her şeyi çürütürken, arkasında yalnızca sessizlik ve gölge bırakırdı. Açlığı o kadar büyüktü ki sonunda dost bildiği karanlık bile ondan korktu. Bazıları onun kendi içine çöküp yok olduğunu, bazıları ise hala yıldızsız bir boşlukta pusuda beklediğini fısıldar. Shelob, bu ilkel dehşetin soluk bir yankısı ama kendi başına bir korku kaynağıydı. Ungoliant'ın soyundan gelen bu kadim dişi örümcek, Mordor'un kara kayalıklarına yuvasını örmüş, orada çağlar boyunca karanlığı beklemişti. Yollarını şaşıranları ağlarına dolayan, kanı değil ama korkuyu emen bir yaratık. Onun gözleri gölgede parıldar, zehri beden kadar ruhu da felç ederdi. İnsanlar onu bir canavar olarak bilse de, o aslında eski dünyanın lanetli bir kalıntısıydı. Işığın unuttuğu ama gölgenin hiç terk etmediği bir canlı. Karanlık ormanın örümcekleri ise kötülüğün sıradanlaşmış haliydi. Ne Ungoliant kadar kudretli, ne Shelob kadar tekil bir dehşet. Ama sayı ve sinsilikle tehdit eden bir kabustu onlar. Mirkwood'un sisli ağaçlarının arasında sessizce ilerler, yolunu kaybeden gezginleri ağlara sararlardı. Bu örümcekler, gölgeye hizmet eden karanlık bir soyun yozlaşmış mirasını taşıyorlardı. Her biri bir zamanlar ışıktan doğmuş doğanın karanlığa boyun eğmiş bir parçasıydı. Ve şimdi tek amaçları yaşayan her şeyi sessizliğe ve unutulmuşluğa hapsetmekti.